Evet sayın seyirciler, bugün başlangıçta da gördüğünüz gibi ünlü yazar, ünlü kaşif, ünlü filozof Enes Taha Doritos ile birlikteyiz. Merhaba Enes Bey, hoş geldiniz.
Billur T V'ye çıkmak benim için onur ve gurur kaynağı.
Bugün size harika, mükemmel şeyler bekliyor olacak. Evet sayın seyirciler, şu anda giderken izninizle Enes Bey'e sormak istiyorum. Enes Bey, bugün tam olarak bizi nereye götüreceksiniz?
Kimsenin bilmediği gizli bir yere götüreceğim.
Evet duydunuz, bugün çok heyecanlı olacak.
Reklamlar. Zinasız olmaz.
Evet sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi yasaklı bölgeye giriş yapmış bulunmaktayız. Ama Enes Bey, size sormak istiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın ama burası birazcık tehlikeli değil mi?
Ya ya. Bura, bura benim ana yaşam alanım. Öyle mi?
Evet, şu anda güvene almış bulunmaktayız bu arada. O zaman ne diyoruz sayın seyirciler? İzninizle yasaklı bölgeye giriş yapalım. Gelin Enes Bey. Oh. Enes Bey, ben çok yoruldum. Siz hala yorulmadınız mı?
Hayır hayır. Her gün yaptığım şey spora.
Sayın seyirciler, şu an bayağıdır yürüyoruz ve çok ıssızlaşmaya başladı. Ormanı çekebilir misin? Gerçekten adeta bir büyüle. Oh! Enes Bey ne oluyor? Burası hani güvenliydi Enes Bey? Kaçalım çabuk. Evet sayın seyirciler, bugün Enes Bey yüzünden ormanda çok yorulduk. Ama izninizle buraya Cumhurbaşkanımızı davet ediyorum.